Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz.
Sorudan fx ve gx fonksiyonunun ortak bir teğeti olduğunu anlıyoruz. Fx fonksiyonu şöyle bir grafiğe sahip olsun. Gx fonksiyonunda bir kısmı böyle olsun. Yani bu doğru, teğet doğrusu hem fx'e teğet hem de gx'e teğet. Hatta fx fonksiyonu apsisi 1 nokta olan noktada teğet, apsisin 1 ordinatı bilmiyorum. Gx fonksiyonu da apsisin eksi 1 olduğu noktada teğet. Şu noktanın ordinatını bulmak için f'te x yerine 1 yazalım. 1 eksi k. Benzer şekilde g'de de x yerine eksi 1 yazalım. Eksi p eksi 1. Doğrunun eğimini bu iki nokta aracılığıyla ordinatlar farkı bölü apsisler farkı olarak ifade edebiliriz. Eksiyi dağıtalım. P eksi k artı 2 bölü 2. Ayrıca biliyorum ki fonksiyon türevini alıp teğet olunan noktanın apsisini yazdığımda da teğet doğrusunun eğimini elde ediyorum. O halde fx'le başlayalım. Fx'in türevini alıp x yerine 1 yazalım. 2x eksi k. X yerine 1 yazdığımızda 2 eksi k da eğime eşittir. Aynı şeyi g için de yapalım. O halde 3p, 2 eksi k ve p eksi k artı 2 bölü 2 hepsi eğime eşit olduğundan birbirlerine eşittir. Şu ifadeyi düşündüğümüzde buradan k eşittir 2 eksi 3p elde edebiliriz. K yerine 2 eksi 3p yazalım. O halde bu ifade 2p eksi 1 olur. 3p ile 2p eksi 1 birbirine eşitse buradan p'yi bulabiliriz. P eşittir eksi 1 bulunur. Yerine koyarsak k eşittir 5 bulunur. İstenen k çarpı b, o halde cevap eksi 5. Soldaki grafikte f, g ve h fonksiyonlarının grafiğini görüyoruz ancak hangisinin hangisi olduğu belli değil. Sağ tarafta ise bunların türevlerinin mutlak değerlerinin grafiği var. Doğrusal fonksiyon oldukları söylenmiş. Doğrusal bir fonksiyonu y eşittir mx artı n ile ifade edebiliriz. Türevini alırsak türev bize eğimini verir. Bu doğrunun eğimini verir. Dolayısıyla f üssü x'in mutlak değeri, g üssü x'in mutlak değeri, h üssü x'in mutlak değeri, bunlar bize bu fonksiyonların eğimlerinin mutlak değerini verir. Eğimlerini birim karelere ayrılmış grafikten bulabiliriz. Önce şu siyahla çizilmiş fonksiyonun eğimine bakalım. Dikey fark bölü yatay farktı. Bir dik üçgen oluşturalım.
Zaten eğim açısının şunu devam ettirdiğimizde dar açı olduğunu görüyoruz. Eğim pozitif çıkacak. O halde dikey 1, yatay 3, 6, demek ki eğim 1 bölü 6. Siyahla çizilmiş olduğu için M siyah diyorum. 1 bölü 6. Kırmızı ile çizilen eğimine bakalım. Yine bir dik üçgen oluşturuyoruz. Dikey 3 birim, yatay 6 birim. Yine dar açı, eğim açımız dar açı. O halde 3 bölü 6. O da 1 bölü 2 yapar. Yeşil için de benzer şekilde dik üçgenimizi oluşturalım. Bu sola yatık olduğu için, yani eğim açım geniş açı olduğu için eğimi negatif olacak. O da 4 bölü 6 oluyor ama eksi 4 bölü 6. Eksi 2 bölü 3. Tabi bunların mutlak değerlerine bakıyoruz. Yani 1 bölü 6, 1 bölü 2 ve 2 bölü 3'ü kıyaslayacağız. Paydaları 6'da birleştirelim. O halde mutlak değeri en büyük olan 4 bölü 6. Yani eğimin eksi 2 bölü 3 olduğu doğru. Bu da yeşil olandı. Demek ki yeşil olan grafik fx'e ait. Sonra 3 bölü 6 geliyor. 1 bölü 2'den 3 bölü 6 elde etmiştik. 1 bölü 2 eğimi de kırmızı olana ait. O halde burası kırmızı, yani gx kırmızı olacak. Dolayısıyla siyah olan da hx olacak. Şıklarda bu fonksiyonların sıfırlarındaki değerlerinin sıralandığını görüyoruz. Bir fonksiyonun sıfırdaki değeri y eksenini kestiği noktadır ve en büyük değerin bakın siyahta olduğunu görüyoruz. En üstte o var. Siyah hx'e götürüyordu bizi. O halde Bursa, Diyarbakır ve Edirne gidiyor. Çünkü bunlarda en büyük olan h0 değil. Sonra yeşil olan var. Yeşil de bizi f'e götürüyordu. Bakıyoruz. Evet, C şıkkında H, F ve geriye G kalıyor. Dolayısıyla cevabımız C. G'nin türevi sadece x eşittir eksi 1'de 0 oluyormuş. Bileşkenin türevini 0'a eşitleyelim. Bileşkenin türevi soldakinin türevi içinde sağdaki çarpı sağdakinin türevi şeklindeydi. Eşittir 0. Bu ifadenin 0'a eşit olması için soldaki çarpan da 0'a eşit olabilir. Sağdaki çarpan da 0'a eşit olabilir. G üssü sadece x eşit eksi 1 değerinde 0 oluyordu. O halde bunun 0 olabilmesi için şuradan eksi 1 eşit olması lazım. Yani fx'in eksi 1'e eşit olduğu değerlere bakmam gerekiyor. Eksi 1'leri götürebilirim. X parantezini alırsak buradan x eşit 0 ve x eşit eksi 2 değerleri bulunur. Şimdi türevi 0'a eşitleyelim. Fx'in türevini alalım. Buradan da x eşit eksi 1 gelir. Bunların toplamı isteniyor bizden. Cevap eksi 3.
İkinci ifadede türevler olduğu için ilk ifadede iki tarafın türevini alalım. Çarpı için türevi. Elde ettiğimiz ifadede x yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazdığımızda g üssü 1 çarpı 3 eksi 4k. F üssü 1 ve g üssü 1 2 verilmiş. Eksi 4k'yı sola, 2'yi de eksi olarak sağa alırsak eksi 4k sola artı olarak geçecek. K eşittir 1. Bu doğru bu eğriye AB noktasına teğetmiş. O halde AB noktası hem fonksiyon denklemini hem de doğrunun denklemini sağlar. X yerine A, fx yerine B yazabiliriz. O halde B eşittir A bölü A olur. Demek ki B eşittir 1. Teğet doğrusunun eğimi 1 bölü 4. Bu 1 bölü 4 değeri fonksiyonun türevinin A'daki değeridir. Bunu biliyoruz. Fonksiyonun türevini alalım. Payın türevi çarpı payda. Pay sabit bir sayı olduğu için payın türevi 0. Eksi paydanın türevi çarpı pay. Paydanın türevi 1. O halde eksi a bölü paydanın karesi. X yerine a yazarsak 1 bölü 4'e eşit olacak. Sadeleştirelim. Buradan a eksi 4 bulunur. O halde bu nokta belli oldu. Eksi 4'e 1 noktası. A'yı bulduk. B'yi de bulduk. Geriye C kaldı. Bu nokta teğet doğrusunu da sağlar. Yani x yerine eksi 4, y yerine 1 yazabiliriz. C de buradan 2 bulunur. A eksi 4, B 1, C de 2. Cevap eksi 1. Türevin grafiğini incelediğimizde eksi 1'den önce türevin grafiği pozitif, yani eksi 1'e kadar artıyor. Sonra eksi 1'den 1'e kadar türevin grafiği negatif azalıyor ve 1'den sonra tekrar pozitif ve sonsuza kadar artmaya devam ediyor. Şimdi tam bu noktaların hizası önemli. Fonksiyonun grafiğini de aşağıda kabataslak çizelim. Bakın eksi 1'in hizasına kadar fonksiyon artıyor. Sonra eksi 1'den 1'e kadar azalıyor. Eksi 1'den sonra yine tekrar artıyor. A şıkkına bakalım. F1, F0 ve F2 kıyaslamış. F1 bakın buralarda, F0 şuralarda, F2'de yaklaşık diyelim buralarda, yani şu bölgede. Ancak burada F2'nin F0'dan büyük mü küçük mü olduğunu elimizdeki bilgilerle bilmemiz mümkün değil. B şıkkına bakalım. F0, F1 ve F-1'i kıyaslıyor. F1'in F0'dan küçük olduğu açıkça görünüyor. Çünkü 0'dan sonra azalmaya devam ediyor. Dolayısıyla B şıkkı da yanlış. C şıkkında F-1 ile F1'in eşit olduğu söylenmiş. Aslında türev grafiğinde eşit ama bizden istenen F ile ilgili bilgiler. Dikkat edersek F-1'den F1'e kadar bir azalma söz konusu. Yani eksi 1'den 1'e kadar azalıyor. Yani F1 f-1'den kesinlikle küçük. Bu da yanlış. D şıkkında da yine F1 hepsinden büyük gösterilmiş. Halbuki en küçüğü. Dolayısıyla D şıkkı da yanlış. Geriye sadece E şıkkı kaldı. Bunun doğru olduğunu da görelim. Dikkat ederseniz f-1 bakın burada, f0 burada, f1 de burada. Hakikaten f-1 en büyük, sonra f0 geliyor, sonra f1 geliyor. E seçeneği doğrudur. Kişi başı aylık ücret 500 lira. Aylık ücrete her 100 lira artış yapıldığında 10 kişi azalıyor. X tane 100 lira artış yapılsın. O zaman ücret 500 artı 100x lira olur. Üye sayısı da 10x kişi azalacaktır. Yani üye sayısı da 100 eksi 10x olur. Üye sayısı ile ücreti çarptığımda da bu bana geliri verir. Gelirin en fazla olmasını istediğim için fonksiyonum bu. Fonksiyonun maksimum değeri için türevi alıp sıfıra eşitlemem lazım ama önce dağıtalım. Türevi sıfıra eşitlediğimizde x 2,5 bulunur. Demek ki x 2,5 alındığında gelir en fazla oluyor. Ancak bizden istenen gelir değil, aylık ücret. Aylık ücrette burası 750 lira olmalıdır. Önce maliyeti hesaplayalım. Bir ayrıtı x santim ve küp şeklinde olduğu için hacmi x küp, santimetre küp başına 1 lira olduğu için x küp çarpı 1 yine x küp lira. Satış fiyatına bakalım. Satış fiyatı yüzey alanı üzerinden olduğu için bir yüzeyinin alanında x kare santimetre kare, 6 tane yüzey olduğu için 6x kare santimetre kare, santimetre kare başına 4 lira olduğundan çarpı 4, 24x kare lira. Kar satış eksi maliyet olduğu için kar fonksiyonum 24x kare eksi x küp, türev alıp sıfıra eşitleyelim. İki tarafı 3'e bölelim. X parantezini alırsak o halde buradan x eşit 0 ve x eşit 16 olur. X eşit 0 olamayacağı için x yerine 16 almamız gerekir. X yerine 16 koyduğumuzda 16'nın karesi parantezini alalım. 16'nın karesiyle 8'i çarptığımızda kârı en fazla 2048 lira olarak buluruz.